İnka İmparatorluğu'nun kökeni Tanrı Viracocha'nın yaratılışı. Viracocha İnkaların yüce tanrısıydı. Ayrıca Huiracocha, Viracocha ve Viracocha olarak da bilinir. Yaratıcı tanrı olarak kabul edilen o, diğer tüm İnka tanrılarının babasıydı ve yeri, gökleri, güneşi, ayı ve tüm canlıları şekillendiren oydu. İşini bitirdiğinde Pasifik boyunca batıya gitmeden önce çok uzaklara seyahat ettiğini, insanlığa ders verdiğini ve uygar sanatları getirdiğini, bir daha asla görülmeyeceğini ancak bir gün geri döneceğine söz verdiğine inanılıyordu. Onun yokluğunda insan ırkının çıkarlarını gözetme görevi daha alt düzeydeki tanrılara verilmişti. Ama yine de Viracocha çocuklarının ilerleyişini her zaman uzaktan izliyordu. Alternatif isimler. And Dağları'nın yüce yaratıcı tanrısı olan ve her yerde var olan Viracocha'ya İnkalar tarafından göl, köpük veya deniz yağını simgeleyen daha genel adı yerine çoğunlukla çeşitli işlevlerine ilişkin açıklamalar kullanılarak atıfta bulunulurdu. Belki de Tanrı'nın gerçek adı söylenemeyecek kadar kutsal olduğu için kullanılan bu diğer isimler arasında İlya, Ticci ve Viracocha Pakayachaychik vardı. Yaratıcı Tanrı. Karanlık çağda ilk kez taştan bir dev ırkı yaratan Viracocha'nın aslında insanoğlunun ikinci canlı yaratık denemesi olduğuna inanılıyordu. Ancak bu devlerin asi oldukları ortaya çıktı ve Viracocha'nın onları büyük bir tufan göndererek cezalandırması gerekli hale geldi. Efsaneye göre ikisi hariç tüm bu devler daha sonra orijinal taş formlarına geri döndüler ve birçoğunun çok daha sonraki zamanlarda hala Tiwanaku ve Pucara gibi yerlerde heybetli bir şekilde durduğu görülebiliyordu. Pan-And bölgesinin yüce yaratıcı tanrısı olarak her yerde var olan Viracocha, İnkalar tarafından çoğunlukla çeşitli işlevlerine ilişkin açıklamalar kullanılarak anılırdı. Daha sonra Viracocha erkekleri ve kadınları yarattı. Ama bu sefer kil kullandı. Ayrıca onlara kıyafet, dil, tarım ve sanat gibi hediyeler de vermiş ve sonra bütün hayvanları yaratmıştır. Viracocha'nın güneşi, ayı ve yıldızları yaratıp dünyaya ışık getirme kararı daha da faydalıydı. Bu gök cisimleri Titicaca Gölü'ndeki adalardan yaratıldı. Çalışmalarını bitiren ve kuşkusuz son derece memnun olan Viracocha, uygarlık bilgisini tüm dünyaya yaymak için yola çıktı ve bunun için dilenci kılığına girerek Kontichi Viracocha, Atun Viracocha gibi isimler aldı. Ve Kontiti Viracocha Paşayashashik. Seyahatlerinde Imaymana Viracocha ve Tokabo Viracocha adlı iki oğlu veya erkek kardeşi ona yardım etti. Tanrı, aktardığı bilgiye rağmen her zaman iyi karşılanmadı. Hatta bazen kendisine atılan taşlara bile maruz kaldı. Viracocha, Manta'da sona erdikten sonra Pasifik sularını geçerek batıya doğru yürüdü. Ancak bir gün İnka'ya ve en büyük eserlerinin bulunduğu yere geri döneceğine söz verdi.
Tapmak. Viracocha aslında İnka panteonuna dahil edilmeden önce Peru'nun İnka öncesi döneminde tapınılıyordu. İnka mitolojisinde Tanrı, ilk İnka hükümdarı Manco Capac'a bir başlık ve savaş baltası vermiş ve İnka'nın kendilerinden önce her şeyi fethedeceğine söz vermiştir. Tanrı'nın adı aynı zamanda Viracocha İnka olarak bilinen kral tarafından da üstlenilmiştir ve bu aynı zamanda Tanrı'nın resmi olarak İnka tanrıları ailesine eklendiği zaman olabilir. İnka başkenti Cusco'da ibadet edildi. Viracocha'nın ayrıca Caja ve Urcos'ta kendisine adanmış tapınakları ve heykelleri vardı ve önemli törenlerde Tanrı'ya insan kurban edilirdi ve çoğunlukla lamalar yapılırdı. Diğer İnka tanrıları sıradan insanların günlük yaşamı için daha önemli olduğundan Viracocha'yı öncelikle soylular tarafından ve genellikle siyasi kriz zamanlarında tapınılırdı. Sanatta Viracocha. Sanatta Viracocha genellikle uzun bir elbise giyen ve bir asayla desteklenen yaşlı, sakallı bir adam olarak tasvir edilir. En eski temsillerinden biri her şeyin ilk kez yaratıldığı geleneksel İnka bölgesi olan Titicaca Gölü yakınındaki Tiwanaku harabelerinde bulunan ağlayan heykel olabilir. Burada devasa bir kapının pervazına oyulmuş olan tanrı her iki elinde de yıldırımlar tutuyor ve güneş ışınlarının olduğu bir taç takıyor. Gözyaşları ise yağmuru temsil ediyor. Tanrı'nın bir diğer ünlü heykeli, İspanyolların uzun bir elbise giyen beyaz tenli sakallı bir erkek olarak tanımladığı Cusco'daki 3 çeyrek büyüklüğündeki altın heykeldi. Tanrısı ve yüce yaratıcı Viracocha altın gibi İnka İmparatorluğu içinde kutsaldı. Ancak altının maddi bir değeri yoktu. Viracocha'nın kanını ve güneşin terini temsil ediyordu. İnka ve İnka öncesi kültürler için Viracocha ne erkek ne de kadın olan, ikili olmayan üstün bir yaratıcıydı. İnanlılar kutsal niteliğinden dolayı Viracocha'nın adını nadiren kullanırlardı. Bunun yerine Tanrı'ya İlya, Titci ve Viracocha Pacayachechic olarak atıfta bulunulabilir. İnka öncesi dönemlerde Güney Amerika'daki oldukça gelişmiş uygarlıklar uzman kuyumculardı. Onlara göre bu dini ritüellerin bir parçasıydı. Ne yazık ki altına olan bu ilgi İspanyol fetihçilerinin gelmesinden sonra onların çöküşüne yol açtı. Fatihlere göre Viracocha'ya veya diğer tanrılara olan inanç yok edilmesi gereken bir sapkınlıktı. 1533'te Francisco Pizarro son İnka İmparatoru Atahualpa'yı İnka altınını eritip Hristiyanlığa geçmeye zorladıktan sonra onu boğarak idam etti. İnkaların ortadan kaybolmasından çok sonra altının kutsal doğası neredeyse tamamen unutuldu. Bunun yerine uluslararası kanlı altın kaçakçılığı operasyonları altının bir zamanlar tanrısal olduğu yerel toplulukları mahvediyor. Altın kanlı bir dünya dışı varlık.
Antik astronot teorisyenlerine göre Viracocha, kanında altın bulunan bir dünya dışı yaratıktı. Bu nedenle Mezopotamya panteonunun en yüksek tanrıları olan Anunnaki hakkındaki hikayelere tanıdık geliyor. Antik tabletlerin yorumlarına göre Anunnaki adı verilen dünya dışı varlıklar altın madenciliği yapmak üzere dünyaya geldi. Saf element ana gezegenlerin atmosferini korumalarına yardımcı olabilir. Gezegenleri Nibiru'da Anunnakiler bizim dünyada da yakında karşılaşabileceğimiz bir durumla karşı karşıyaydı. Ekolojik bozulma yaşamı giderek imkansız hale getiriyordu. Sitchin, küçülmekte olan atmosferlerini korumaya ihtiyaç vardı ve tek çözüm altın parçacıklarını bir kalkan olarak atmosferin üzerinde asılı tutmak gibi görünüyordu, dedi. Ayrıca teorisyenler tek atomlu altının ölümsüzlüğe giden yolu açtığına inanıyor. Örneğin eski Mısırlılar İnkalara oldukça benzeyen tanrıların derisi ve eti olduğuna inandıkları altını yutmuşlardı. Dolayısıyla Viracocha'nın altın kanı fikri dünya çapındaki eski inançlarla bir bağlantıdır. Altın eski çağlardan beri binlerce yıldır ilaç olarak kullanılmıştır. Bugün insanlar yenilebilir 23 ayar altınla süslenmiş yemekleri yemek için yüz binlerce dolar ödüyorlar. Öyle olsa bile ne tadı ne de besin değeri vardır. Bununla birlikte altının veya altının nano parçacıklarının yutulmasının ne gibi bir değere sahip olacağı bilinmiyor. Aşağıda dünya dışı varlıkların neden altın çıkardığına dair daha fazla fikri Igor Kriyan'dan görebilirsiniz. Viracocha ve Anunnakiler. Viracocha nereden geldi? Tanrı bazen sakallı olarak tanımlansa da genellikle Tanrı'nın yüzü maskenin arkasında gizli kalıyordu. Bazı durumlarda Viracocha'ya uzun cübbeli ve asası olan yaşlı, sakallı bir adam denir. Bu nedenle tasvir büyücüye benzer. Sakalın aynı zamanda su tanrılarının sembolü olarak da görülmesi dikkat çekicidir. Gerçekten de Viracocha deniz köpüğü anlamına geliyor. Bazı rivayetlere göre tanrı, portal benzeri güneş kapısının evi olan antik Tiwanaku bölgesinin yakınındaki Titicaca Gölü'nden ortaya çıktı. Orada Viracocha olabilecek yekpare bir heykel, sakallı bir Anunnaki'yi andırıyor. Görünüşü Türkiye ve Paskalya Adası gibi dünyanın dört bir yanında bulunan benzer heykellerle bağlantılar kuruyor. Bununla birlikte güneşin kapısı Viracocha'yı her iki elinde birer değnek ile güçlü bir şekilde ayakta dururken 48 kanatlı Kasquiz veya tanrı habercileri ile çevrelenmiş olarak tasvir etmektedir. Kesinlikle İncil'deki melekler ve İnanç kitabındaki gözlemcilerle bir karşılaştırma yapıyorlar. Bu kadrolar neyi temsil ediyor? Belki de devasa taşları hareket ettirmek için kullanılan bir tür teknolojidir. Yakınlarda geçitin altında bir dizi uzaylıya benzeyen taş kafa devasa bir duvarı süslüyor. Muhtemelen her kafa farklı bir uzaylıyı veya insan ırkını temsil ediyor. Gerçekten de gri bir uzaylının modern tasvirlerine oldukça benziyor.
Viracocha ve Akhenaten. İnkalar için resmi din, Mısır'da Firavun Akhenaten'in ilk tek tanrılı devlet dinini yaratması gibi bir güneş kültüydü. Akhenaten'e göre Aten güneş kursu tüm doğanın yaratıcısıydı ve kendisi dünyevi temsildi. Bu arada İnkalar tüm doğanın ve insanlığın yaratıcısı Viracocha'dan sonra ikinci sırada yer alan Inti Sun tanrısına tapıyorlardı. Uzaylı görünümlü Akhenaten, geleneksel zaman çizelgelerine göre M.Ö. 1353 ile M.Ö. 1335 yılları arasında 17 yıl boyunca hüküm sürdü. Viracocha gibi Akhenaten'in cinsiyeti de birçok antik tasvirde ikili olmayan bir şekilde görünüyor. Yine benzerlikler dikkat çekiyor. Chanka saldırdığında İmparator Viracocha en büyük oğluyla birlikte kaçtı. Daha sonra küçük erkek kardeş Pachacuti aynalı bir güneş kursunun yardımıyla Tanrı Viracocha'yı direnmesine yardım etmesi için çağırdı. Buna karşılık Viracocha, Tanrı'nın adını alan İmparator Viracocha'nın yönetimi altında İnka Panteon'una girmiş olabilir. Efsaneye göre Viracocha, Chanka işgalcilerini yenmek için Pururacas adında havaya yükselen taş askerlerden oluşan bir ordu oluşturarak Pachacuti'ye yanıt verdi. Yakınlarda Puerta de Hayu Marca'da efsaneye göre İnka rahip kralı Aramumuru bir portal açıp ortadan kaybolmak için güneş kursu kullandı. Bir tufan ve bir gün geri dönme vaadi. İnananlar Viracocha'nın Titicaca Gölü'ndeki toprağı ve gökyüzünü yarattığını söyledi. Hikayenin bazı versiyonlarında Viracocha dev insanlardan oluşan bir ırk yarattı. Ancak Tanrı'nın hoşuna gitmediler ve devleri yok etmek için dünyayı sular altında bıraktılar. Böylece İncil'deki Gılgamış ve Nefilim destanına benzeyen tanıdık bir tufan hikayesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Viracocha, güneşi, ayı ve yıldızları yarattıktan sonra insanlara medeniyetin nasıl inşa edileceğini öğretmek için dünyayı dolaştı. Elbette Viracocha dünyayı dolaşabiliyorsa Mısır ve Antik Sümer gibi yerlerde neden benzer hikayelerin yaşandığını açıklayabilir. Sonunda Viracocha Pasifik'i geçerek yola çıktı ama bir gün geri döneceğine söz verdi. Bu arada Güneş, Inti ve Ay Quilla nöbet tutacaktı. Belki bir gün Viracocha yeniden ortaya çıkacak ve Tanrı'nın güçlerinin gizemleri ortaya çıkacaktı. Eğer öyleyse dünya çapındaki birçok yaratılış hikayesinin neden bu kadar benzer olduğunu sonunda öğrenebilecek miyiz? Viracocha efsanesi. İlk başta sadece karanlık vardı ve karanlığın içinde büyük göl Titicaca'nın suları vardı. Sonra Illa Tiksi Viracocha, parlak olan, ilk olan, denizin köpüğü olarak adlandırılan Viracocha sulardan ortaya çıktı ve yeri ve gökyüzünü yarattı. İlk insanı yarattı. Ortadan kayboldu ama hala karanlık vardı.
Ancak ilk varlıklar Viracocha'nın hoşuna gitmedi ve o tekrar Titicaca Gölü'nden çıktı ve kendisi gibi pek çok kişi, birçok Viracocha onunla birlikteydi. Kendisine verdikleri öfkenin cezası olarak ilk varlıkları taşa çevirdi. Sonra güneşi yarattı ve onu kendi yolunda koşturdu. Ayı ve yıldızları da yaratıp onları göğe yerleştirdi. Bunu Tiahuanaco'da yaptı. Ve Tiahuanaco'da her kabileyi taştan yaparak yeni insan kabileleri yarattı. Ve her kabilenin kendi reisi, hamile kadınları ve beşikte çocukları olan başka kadınları vardı. İlk kabile bittiğinde onu Tiahuanaco'da bir kenara koydu ve başka bir kabile ve bir tane daha yarattı. Ve figürlerin her birinin üzerine giyecekleri elbiseleri çizdi. Saçları uzun olanlara uzun saç verildi. Saçlarını kestirecek olanlara ise kırpıldı. Daha sonra Viracochalarını çağırdı ve onlara tüm kabileleri göstererek her birine ne isim verileceğini ve evlerinin nerede olacağını anlattı. Şöyle dedi: Onları nasıl boyayıp taştan yaptıysam sana belirttiğim illerdeki çeşmelerden, nehirlerden, mağaralardan ve kayalardan da öyle çıkacaklar. Sonra Viracochalarını gün doğumuna doğru göndererek onlara kabileleri çağırmalarını emretti. Ancak iki tanesini yanında tuttu. Birini güneybatıya, kıyı şeridine, diğerini ise kuzeydoğuya, ormanlık ovalara gönderdi. Ve bu ikisi daha sonra kuzeye giderek daha fazla kabileyi çağırdılar. Viracocha bizzat onların arasından geçerek Cusco ve Cajamarca'ya giden kraliyet yolunu tuttu ve o da kabileleri çağırdı. Seyahat ederken yanında bir asa taşıyordu. Yaşlı, zayıf ve sakallı olduğunu söylüyorlar. Pelerini uzundu ve saçları uzundu. Kanaların olacağı Kaça bölgesine ulaştığında Kana kabilesini çağırdı. Ama silahlı olarak dışarı çıktılar ve Viracocha'yı gördüklerinde onu tanımadan ellerinde silahlarla onu öldürmek niyetiyle üzerine koştular. Onların geldiğini görünce gökten ateş yağdırdı ve bulundukları yere yakın bir dağı yaktı. Yangını gördüler ve çok korktular. Daha sonra silahlarını bırakıp Viracocha'ya doğru koştular ve kendilerini onun önünde yere attılar. Onları böyle görünce asasını alıp ateşe vurdu ve ateş söndü. Sonra onlara yaratıcılarının kendisi olduğunu söyledi ve onlar da ona büyük bir tapınak inşa edip bol miktarda altın ve gümüş sundular. Daha sonra Urkas'a geldi ve burada yüksek bir dağın tepesine tırmandı. Orada oturdu ve orada yaşayan insanlara dağdan çıkmalarını emretti. Ve Viracocha orada oturduğu için ona altından bir taht yaptılar. Oradan Cusco'ya ulaşana kadar çeşitli kabileleri çağırarak yoluna devam etti. Orada Alcahuizaları ortaya çıkardı ve bölgeye Cusco adını da verdi. Ve ayrılışından sonra İnkaların nasıl ortaya çıkarılacağına dair talimatlar bıraktı. Sonra kabileleri çağırarak kuzeye doğru devam etti. Sonunda Malta ilçesinin sahiline ulaştı ve orada pelerinini açarak dalgaların üzerinde ilerledi ve bir daha ortaya çıkmadı ve bir daha da görülmedi. Ve ayrılış şekli nedeniyle kendisine Viracocha, denizin köpüğü adı verildi.